Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok kısa bir video. Bunu da yayınlayacağım. Arkadaşlar, ben bildiğiniz üzere Spider-Man çekmiştim. Bilmiyorum, bu Spider-Man'den önce mi atarım bu videoyu, sonra mı? Arkadaşlar, ben şimdi bilgisayara PlayStation'ı bağlamıştım. Şimdi ondaki oyunları göstereceğim. Arkadaşlar, Assault Horizon diye bir şey var. Army of Two var. The Devil Cartel. Battlefield 4, Call of Duty Advanced Warfare. DMC Devil May Cry'de arkadaşlar, bu oyun açılmıyor. Bu oyun da açılmıyor. 4-3 var hani yarış. Drive San Francisco var. FIFA 19 vardı arkadaşlar, bunu oynayamıyorum maalesef, çok özür dilerim. Grand Theft Auto V yani 5 var. Lego Marvel var. PES 2018, bunu oynayabilirim isterseniz. Hatta abimde falan da. Saints Row 4. Space of the Line. Arkadaşlar, bunu oynamam hani Street Fighter zaten biliyordur dolu kişi. The Amazing, bunu oynamıştım. Bu da korku oyunu, o yüzden bunu geçiyorum. Star Wars Force yani Star Wars. Bunu da oynamam zaten. Bu da korku oyunu. Watch Dogs, Minecraft, F1 yani şey, Fight Night yani bu da dövüş. Bu da Dishonored. Bu oyunu çok oynadım da şimdi size anlatamam oyunu. Arkadaşlar, bu oyun var. Hani yorumları açabilirsem açacağım. Çünkü yorumları açıyorum. Bazı videolarda açık, bazı videolarda kapalı. Arkadaşlar, istediğiniz oyunu yazın. Hangi oyunda daha çok öneri gelirse, hani bildiğiniz oyunlarda hangi oyunda daha çok öneri gelirse o oyunu hemen oynarım. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.